Beyimizin ve hatununun kanları yerde kalmıştır. Göç de kapıdadır. Ne edeceğimizi bilemez olduk beyim.
Evvela obamızı başsız komamaktır vazifemiz. Göç meselesini de anca böyle hal yoluna koyabiliriz. Beyimizle hatunun kanlarını da yerde komayacağız Allah'ın izniyle. Bu soysuzlar ettiklerinin bedelini bir bir ödeyecekler inşallah.
Artuk Bey doğru der, her şey sırayla.
Senin gibi alim bir bey oldukça bunun da altından kalkarız.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Akça Bey.
Görürüm ki otağımızı boş komazsın Artuk Bey.
Otağımız Dodurga'nın yüreğidir Akça Bey. Her daim taze kanla coşacaktır evelallah.
Bakıyorum beylik heyecanı herkesin yüreğini yerinden oynatır.
Beylik ihtiras makamı değildir Akça Bey. Beylik Yüce Rabbimin Adem oğluna verdiği ağır bir yüktür.
Tez toyumuzu toplayıp o yükün altına girecek yiğidi seçmenin vakti gelmiştir.
Zamanıdır beyim, gelmiştir.
Hı? Toyumuz hepimizin kaderidir Akça Bey. Yarın beyliğe talip olanlar belli olsun. Belli olsun ki biz de bu meseleyi bir an evvel çözelim. Obamız başsız kalmasın.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hayırlısı olsun.
Beyler tez yola koyulalım. Emir Saadettin bizi bekler.
Selcan! Selcan!
Hayırdır hatun? Yine kara yeller eser içinde.
Karayel başımızdan ne vakit eksik oldu ki beyim. Lakin sen başımda oldukça gönlümün otağını kimse yıkamaz. Merak etmeyesin.
De hele bakalım. Kim kırdı senin kalbini? Hı?
Ben onu kardeşim belledim. Gökçem'den sonra başka kardeşim yoktur. Bir o vardır dedim. Lakin o da beni yalnız koyacak.
Kimi dersin hatun?
Aynı ağacın dalları değil miydik biz beyim?
Söyle hatun, kimden bahsedersin?
Halime Sultan. Kilimhanede avratlara göç edeceği bereketli toprakları anlatır. Anama da dedim. Gayrı buna engel olasın beyim. Müsaade etmeyesin. Biz nice uzun kışlar atlatıp bahara ermedik mi? Bizi birbirimizden ayrı komasınlar. Nereye gideceksek beraber gidelim. Kurbanın olam.